Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PK XD oyununda gizli geçit arıyorum. Üçünü çekeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bunların bir ikisini de çekmiştim arkadaşlar. Ve çok fazla izlenmiş ve çok fazla beğenildiği için bu sizin sevdiğiniz anlamına geliyor. Ve bunun devamını çekmek istiyorum. Arkadaşlar ilk önce evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Evet. Şimdi bu ağacdan başlamak istiyorum. Bakalım. Bu ağacın içine giriliyor burada ama isminiz gözükür yani, saklanamazsınız bunda. Buraya giriyormuş. Şunu deneyeceğim, ben burayı çok merak ettim arkadaşlar. Bir dakika. Bakalım. Oluyor mu acaba? Bir de şu da deneyeyim. Yok, üstüne çıkıyoruz acaba. Şunu sandalyelerin içine giriyor mu acaba? Bunu da giremedim. Bura arkadaşlar, burayı göstereyim. Burası giriliyor mu? Bakalım. Burası giriliyor. <gasps> Burası giriliyor arkadaşlar. Ay kaldım mı? Evet arkadaşlar, burası giriliyormuş. Şimdi arkadaşlar podyum evini yapalım. Podyum evi. Podyum evini ben çok merak ettim. Bakalım. Arkadaşlar saklambaç oynarken bu eve saklanabilirsiniz yani. Bayağı güzel bu arada. Şu çimene girmeye çalışacağım. Buna da giriliyor. Aa, çimen bulduk. Çimen bulduk. Bakalım. Buna girilmiyor. Aa, lan ne oldu? Oha. Ay sıkıştım, dur dur dur. Anam ne oldu az önce? Tövbe estağfurullah. Ne oldu arkadaşlar az önce? Bak girdi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buna bakalım. Arkadaşlar ben 15 dakikada yani burayı bitiremem hepsini. Bu yüzden bunun devamını gelmesini istiyorsanız çok fazla izlenmeli ve like atmalısınız arkadaşlar. 15 dakika nasıl yaparım bilmiyorum. Bu taşların içine girmiyor bir kere. Şuradan deneyelim. Yok girmiyor. Tamam. Kırmızıya da bakmaya gerek yok diye düşünüyorum. Buraya giriliyor mu acaba? Arkadaşlar diğer videoda çektiklerimi yapmaya çalışıyorum. Yani değişmiş olabilir. Okula bakalım, okul. Okulun içi bayağı geniş bu arada. Çok geniş yani. Ağaç.
Ağaç oldu arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben çok eskiden, o kadar eskiden bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben daha önce çok fazla bir video çekmiştim. Arkadaşlar PK sonra yani videoda yani gizli geçit arıyordum arkadaşlar, söyleyeyim ben heyecanla. Gizli geçit arıyordum arkadaşlar ve o ağacın içine girmiştim yani. Bayağı görüntü almış. Bunun içine böyle girebiliyoruz arkadaşlar. Harika olmuş yani. Dondurmacı. Arkada dondurma şeyi varmış. Evet, buraya giriyorum. Allah aşkına bokçuk emojisi atma ya. Şurada video çekiyoruz. Bir video çekmemize izin vermiyorlar arkadaşlar. Bu ne? Girilmiyor içine. Bunun içine çok zor giriyorum ya. Hadi. Ha girildi. Ha girildi, girildi arkadaşlar. Arkadaşlar girebiliyoruz bunun içine. Şunun içine girelim. Yok. Bir dakika, değil mi? Yok, o ne? PK XD yazısının oraya gideceğim arkadaşlar şimdi. Sonra pizzacının oraya gideceğiz. Buraya giremiyoruz böyle. Burada bir bayan var herhalde. Bir pizza teslimat görevi yapıyor. Evet, doğru bilmişim. Pizzacı var çünkü. Evet, şimdi kuaförün içine tekte girdim vallahi, tekte girdim. Tekte kuaförün içine girdim. Pizzacının içine girmeye çalışacağım şimdi. Pizzacıya girmek için arkadaşlar ilk önce şunu yapmam lazım. Arkadaşlar başka oyun videoları istiyorsanız arkadaşlar başka oyun videoları istiyorsanız kanalıma abone olmalısınız. Arkadaşlar abonelikten çıkmışsınız ya. Kaybettim aboneleri. Ağlıyorum arkadaşlar. Geri gelin lütfen. Pet Shop'un içine girelim şimdi. Abonelerimin eksiğini görünce hemen 3 tane video atayım dedim. Bu ne arkadaşım, giremiyorum. Giremiyoruz içine. Bakalım. Başka bir yer. Başka bir yer. Bakalım. Ha, şurayı deneyebiliriz arkadaşlar. Araç çıkarmam lazım.
Evet. Şu taşın içine bakın, jeton taşının. Şuradaki. Evet. Şimdi deniyoruz. Buraya girilemiyor. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım ailenizle veya arkadaşlarınızla saklambaç oynarken bu saklama yerleri işinize yaramıştır. Arkadaşlar videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoyu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.